Ne haber arkadaşlar? Harika Manda kanalında dinlenmekteyiz. Banları birlikte Roblox'ta araba kapışması oynuyoruz. Ve oyuna yine bir güncelleme geldi. Ben oyunu çektikten sonra oyun güncelleniyor. on dört nokta on sekiz katrilyon param var arkadaşlar. E, bayağı bir param var. Bugün yeni bir araba almaya çalışacağız. Oyuna yeni bir araba gelmiş. Buna bakacağız. Yeni araçlar ve yeni oyun modu var. Ve yeni arabamızı göstermeden önce şunları bir göstereyim. Arkadaşlar ben geçen videoyu çektiğimde bu arabaları alacağımı söylemiştim ama alamadım daha hala. E, çünkü bayağı bir pahalı. yirmi T istiyor. Onu alacağız, merak etmeyin. Bu araba yeni geldi. Trafela ve X G. Abi bu nasıl bir şey? Dostum nasıl bir şey? Dostum havalı mı? Oo. Bana arabayı görmen lazım. Birazdan çıkaracağım. Arkadaşlar bu arabayı alabiliyorum. Bugün kopacağız arkadaşlar. Bu kamyonet de yeni geldi. Bunları da kullanabiliyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu da yeni geldi. Hmm, fena değilmiş. Ve yeni gelen bir tane bu var arkadaşlar. Mercedes Roadster. Üstü açık eski klasik bir araba. Bugün bunlara bakar mıyım çok bilmiyorum. Benim amacım o e, Trafela arabayla gezmek. Bu da o, güzelmiş. Honda değil mi bu? Honda galiba. Başlıyoruz. Dostum nasıl? Çıkardım, bekle. Arkadaşlar yeni bir tane oyun modu geldi. Ee, oyunda birbirimizi dondurabiliyoruz. Aga bu nasıl bir araba böyle? <gasps> Bana bu nasıl bir şey? Dostum kaç basıyor dostum? Bir binmeye çalışsana. Aha bindi panda. Dostum çok havalı. <laughs> Allah. Ay çok güzel yanlıyor. Şimdi arabayı ilk olarak bir dayanıklılık testi yapacağız arkadaşlar. Evet hazır mısın? Dostum yapma dostum. <laughs> Görmemiz lazım. Arkadaşlar şimdi bu bayağı bir arabayı parçalayacak. Bakalım dayanıklı mıymış? Çok güzel araba. Allah. Evet. Araba sağlam kaldı. Bak arkası sağlam ama o da gitti. Evet çok dayanıklı değil. Tabi buna dayanması da çok zor. Akıl var, mantık var. Arkadaşlar şimdi bir yere daha gidelim. Burada tepeden arabanın üstüne taşlar yağacak. Bence burada defansının güçlü olduğunu düşünüyorum. Dostum araba dayanmaz. Bence bu da dayanacak. Kırmızı tuşa basıyoruz. Taşlar geliyor mu? Geliyor geliyor. Oy. Araba öldü. <laughs> Arkadaşlar çok dayanıklı değilmiş ya. Benim testlerime dayanamıyor arabalar. Son bir test daha yapacağım. Sonra derbi haritasına gideceğiz arkadaşlar. Kapışmada bakacağız artık. Bence burada dayanıklı olması çok zor. <laughs> Burada dayanabilir demeyeyim bence. Şu an videoyu izleyen takipçilerim az çok arabaya ne olabileceğini düşünüyordur. Evet arkadaşlar, arabamız gördüğünüz gibi acayip sağlam ya. Tekerleğe bak. <laughs> Aradan tekerlek geldi. Evet şimdi kapışmaya gidelim. Ve yeni dondurma özelliği Freeze Tag arkadaşlar. Bunu da size bir gösterelim. Araba kapışmasına devam ediyoruz. Aa, nitro ile başladım. Arkadaşlar haritaya geldik. Şimdi burada bir dakika kalmış ama.
Bir nitro ile bir gaz. Abi! Oy! Evet, freeze tag başlıyor. Hayatta kalmaya çalışacağız. Bir grup ateş, bir garip şey, bir grup ateş, bir, bir e, taraf buz oluyor. Freeze tag. Ha, biz evet şu anda gördüğünüz gibi biz sarı taraftayız. Mavi olan iki kişi bizi kovalayıp dondurmaya çalışıyor arkadaşlar. Bir araba donduğunda diğerleri onu kurtarabiliyor. Tamamen freeze tag, yani bilenler vardır Roblox'ta dondurma olayı. Bunu arabalarla oynayacağız. Dostum heyecanlandım. Sakın yakalanma onlara. Bak karşıdalar. Ben kaçıyorum abi. Evet, prolar kaçtı. Bana yakalanmadın değil mi? Dostum yardıma gel dostum, dondum. <laughs> Nerede bu ya? Neredesin? Ya daha oyna beş dakika bir dakika oldu panda ya. Dostum. <laughs> Çözdüm arkadaşlar. Panda dondu, çözdük onu. Aa, yine donduracaklar. Dostum yardım et dostum. Ay panda var ya. Beni mahvetti. Şimdi beni de yakalayacak. Kaç hemen kaç. Gene yakalandı. Öbürü nerede? Aa, geçmiş olsun kardeş. Aa, bunu yakalamışlar. Çözdüm. Hehehehe. Herkesi ben çözüyorum ya. Şunu da kurtaralım arkadaşlar. Selamünaleyküm kanka. Bas bas bas, durmayın. Herkes yakalanırsa kaybedeceğiz ya bunlar yüzünden. Aa, pandayı çözdüler. Dostum sen misin? Yok ben değilim, ben buradayım buradayım. Bana gazla, bana yakalanma. elli saniye var, dayanmamız lazım. Arkadaşlar yeni oyun modumuz hayırlı olsun. Yapımcı güzel güncellemeler yapıyor. Abi araba çok güzel yanlıyor ya. Güncellemeleri seviyoruz. Allah. Allah. Az kalsın gidiyordum. Şunu kurtarmam lazım. Benim üstüme geliyor. Aa, ikisi dondu. Çözdüm. Bunu da çözdüm. beş saniye kaldı. Biz kazandık. Ey çocuk kaldı öyle ya. Evet, Drivers Win. Arkadaşlar ilk oyun modumuz buydu. Nasıl sizce? Bence güzel. Yani gene e, heyecanlıydı. Ve böyle yeni modların gelmesi de benim hoşuma gidiyor. Provan sen nasıl buldun? Dostum ben hep dondum dostum, kaçamadım. <laughs> Ama bence güzel bir mod. Evet, her yerde yine Heron Papi yazıyor. Heron Papi. Hiç donmadım ve donan herkesi kurtardığım için birinci oldum. Huhu. Arkadaşlar farklı haritadayız. Şimdi burada normal kapışacağız. Bir tane benim bir araba var sevdiğim. Onu çıkarıp da burada sürmeye çalışacağım. Aynı zamanda burada da e, dondurma oynarsak güzel olur. Yani freeze tag. Şimdi normal bir kapışalım. Şu arabanın bir gücünü bir görmem lazım. Arabaya çok alıştım he. Dostum bana yollasana. Keşke araba yollama olsa panda. Yollama olsa iyi gönderirdim. Sen kime eziyorsun ya? Kime eziyorsun ya? Bırak propagandayı. Dostum yardım dostum. Arabanın çatısı uçmuş panda. Adam aşağı uçtu. Ben gidiyorum. Tank var. Heh.
Çekilin oradan. Pandaya karışamazsın. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Oh, tekerlekleri gitti. Oh, kaç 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 kaç. Sen çekil aradan, sen çekil aradan. Bye bye, bye bye. Böyle kamyon alırsanız böyle olur. Aa, tam vuracaktım adamı, uçuracaktım, araba gitti. Evet, şu ana kadar arabayı bayağı bir sevdim. Bir tank daha var arkadaşlar. Çok güzel yanlıyor. Aa, taş var orada. Kim alacak acaba? Ben aldım tabii ki. Aa, ateş etti. Sen şimdi göreceksin. <laughs> Adamın canının yarısı gitti ve benim araba da gitti arkadaşlar. Arabanın ön lastikleri pert oldu. Evet, arabamız yandı. Evet, bunu alamıyoruz. Benim araba Al Aa, alıyorum. Arkadaşlar bu favori arabalarımdan biriydi. Hatırlarsanız şimdiye kadar hiç alamamıştık. Oo, çok güzel hasar verdi. Şimdi bugün bunu da kullanacağız. Bakalım gücü nasılmış. Dostum bu tanka dalsana. Tanka dalamam çünkü özel güç bulmam lazım. Beni çiğ çiğ yiyor çünkü. Yer beni, o yer beni. Hop, selamun aleyküm kardeş. Tank gitmiş. Abi araba çok fena. Bunun da dönüşleri falan çok iyi arkadaşlar. Lastiklere baksanıza, feci bir şey ya bu. Aha. Ben aldım. Uçmaya hazır ol. <laughs> Aa, hayır. Aa, panda gitti. Dostum alcan dostum. Ben yapmadım. Arkadakiler çarptı. Burada kaldım ya. <laughs> Panda aşağı nasıl uçtu öyle? Arkadaşlar burada kaldık. Bana yardım et. Aa, adam aşağı gitti. Vur kardeş bana, bir çıkayım buradan. Eyvallah kardeş, sağ ol. Yok yok beyler. Oba, herkes birden gidiyor. <laughs> Herkes gitti arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Adamda koruma varmış ya. Son zamanlarda oyunda çok fazla lag oluyor arkadaşlar. Bu neden oluyor bilmiyorum. Ya çok kalabalık mı oluyor serverlar, anlamadım. Yani bunu oyunun yapımcısına kesinlikle söylemem lazım. Çok güzel yapıştırdım he.
Sakin beyler, sakin. Aa panda ne yaptın? Dostum ben de geldim dostum, selamun aleyküm. Arabanın arkasını götürdüm. Bana daldın, direkt bana daldın. Göreceksin sen şimdi. Yani oyun çok kasıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu anlamadım. Çok lag oluyor yani. Arkadaş herkes bana daldı. Arabam geldi hale bak. Yavaş beyler, ne oluyor? Sakin olalım arkadaşlar. Arkadaşlar panik yapmayalım. Arabam gitti. Araban Arabanın dermanı kalmadı arabanın. Al işte. Bu lagın sebebini gerçekten merak ediyorum. Çok fazla lag oluyor. Hile mi kullanıyorlar bilmiyorum. Bak hile kullanan olabilir. Gazlıyoruz. Şuraya bakıyorum, hiç özel güç çıkmıyor. Hmm. Eren Papi. O kadar sert vuruyorum adamın arabası gitmiyor. Ah. Dostum göreceksin. <laughs> Sen benim arabanın arkasını kırmıştın panda, kusura bakma. Ben alacağım onu. Aa, alamadı. Allah bak gene nerede kaldık ya. Abi bana ne oluyor bugün böyle? Bana beyler atın beyler. Beyler yardım. Havada kaldım. Ağaçta mı kaldım? Havada mı kaldım? Ben nerede kaldım böyle ya? Yardım. Eyvallah. Ay. Sakin olalım. Ortalık çok karıştı yine. Aha gittiler. Çok heyecanlı bir kapışma oluyor. Aa benim kaldığım yere kalmış. Çıkamadım. Şuradan taş var. Koş koş. Bas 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 bas. Ay alamadım. <laughs> Arkadaşlar yine var, fena kapışma oluyor ya. Taşı nereye attı bu ya? Ha gitti, bay bay. Ben bu arabaya bayıldım he, çok güzel. Vay Provanda mavi araban yakıyor. Dostum dalga geçme bak. Harbi diyorum çok iyi arabam. Benim arabam ön lastikleri arka lastiği koptu, geçmiş olsun, gazi olduk. Bu araba daha toparlanmaz. Evet. Hala gidiyor be. Yürü be. Helal olsun be. Eren Papi'nin arabası be. Değişelim arkadaşlar. Yavaşladı, bir şeyler oldu bu arabaya. İyi ki bir yürüyor gidiyor dedik. Ağzımızı açtık, gene araba patladı. Ya bunu alamıyorum ama bunu bir dahaki videoda alacağız arkadaşlar. Biraz onun için para ihtiyacımız var. Son kırk saniye bu arada. Evet orada yine bir aşağı uçtu. Selamünaleyküm kardeş. otuz saniye var. Şu pembeli var ya çok fena ha.
Aa, koruma var. Kapıyoruz. Hmm. <laughs> Fena çarptım. Ay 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 ay. Adam aşağı attıracaktı, kendimiz gittik gene. Bitiyor oyun arkadaşlar. Bakalım kaçıncı olduk. Ben birinci olamadım kesin. Evet, bu adam birinci olmuş. Tebrik ediyoruz. Ama çok güzeldi bu bölüm. Başta bir tank kullanan oldu ama sonra tank kullanan hiç olmadı. Dostum, doğru dostum. Evet, tank kullanınca ne oluyor panda? Dostum haksızlık oluyor. Evet, haksızlık oluyor harbiden. Üçüncüyüm. Pan yedinci arkadaşlar. Bu da iyidir yani. Freeze tag. Donma başlıyor. Evet, iki kişi bizi donduracak arkadaşlar. Adamlar çok sağlam ama söyleyeyim. Az önce birinci olan çocuk o. <laughs> Bizi yakalar. Brown, hazır mısın? Dostum beni kurtarırsın. Tamam, elimden geldiğince kurtarmaya çalışacağım. Bugün seni kurtarmak da geçti günüm hep. Aa, iki kişi gitti arkadaşlar. Benim arkamdan geliyor şu an. Ben kaçayım hemen. Bak bak bak, peşimde. Peşimde peşimde peşimde. Aa, bana değmeden nasıl donduruyor? Dondum ben ya. Of, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar donma da güzelmiş ha. Eyvallah kardeş, sağ ol. Kaç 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 kaç. Biz bu çocukla takılalım biraz. Uuu. O herkes dondu. Şunu kurtarmam lazım. Abi bu araba nasıl kayıyor böyle? Allah, geliyorlar. <gasps> Hayır. Panda kurtar beni. Dostum neredesin? Arkandayım bak, gel çarp bana. Çarpın bana. Ay abi sana helal olsun be. Aa, araba gitmiyor ki. Araba düz gitmiyor. Oyun kaybettik. Dostum adamlar sağlam çıktı. Arkadaşlar adamlar kazandı. <laughs> Vay be. Güzeldi ama ya. Harbiden helal olsun. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yepyeni bir güncellemeydi bu araba dondurma olayı. Gerçekten benim hoşuma gitti. En sonuncu olmuş. <laughs> Ama neyse, bir şey olmaz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.